Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Konya Ağustos iki bin yirmi bir namaz vakit programına bu videoda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Konya'nın namaz vakit programından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Burada Konya hakkında bazı bilgilere erişim sağlayabiliyoruz. Bu bilgiler konum bilgisi, saat dilimi, magnetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Ağustos iki bin yirmi bir Konya Namaz Vakit Programı. bir Ağustos'tan otuz bir Ağustos'a kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vaktini takip edebilirsiniz. İlgili günün ilgili vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilir, detaylı olarak programa göz gezdirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.